Yine iddialı olduğumuz ürünlerden bir tanesi leke grubu. Daha önce de sunumlarımda bahsetmiştim diğer markamızda. Leke tedavisi hakikaten çok sıkıntılı bir tedavi. Uzun soluklu ve uzun süre kullanılması gereken ürünler. Yine biz araştırmalarımızın sonucunda Hentowhite altta görüyorsunuz. Hentowhite AF adında İspanya'dan bir aktif madde getiriyoruz. Klinik çalışmalara olan ürünlerden bir tanesi, aktiflerden bir tanesi. Şu anda piyasadaki, ben bunu çok hani biraz da iddialıyım bu konularda. Çok araştırdım çünkü. Şu anda piyasada kullanılan bütün leke kremlerinin içerisinde bakın ya kojik asit vardır ya hidrokinon vardır. Bunlar ne yapar? Resorsinol türevidir. Dolayısıyla soyarak işlem yaparlar. Siz bir hekime gittiğinizde, bir doktora gittiğinizde leke tedavisi ya da leke ürünü aldığınızda genelde şunu söylerler. Akşamları kullanacaksın ve kış aylarında tedavi yapacaksın. Dolayısıyla niçin bunu söyler hekimler? Kojik asit ve hidrokinonun yan etkisi soyarak işlem yaptığı için. Hentowhite'ın bu anlamda hem gündüz hem gece hem yazın hem kışın kullanılabilen aktif maddelerden bir tanesi. Çünkü yeni nesil bir aktiftir. Soymadan işlem yapar. Bir artısı burası çok önemli bence. Diğer leke kremleri soyarak işlem yaptığı için kojik asit ve hidrokinon türevi ürünler kullanıldığı için koltuk altı kararması bikini bölgelerinde kullanılmazken Hentowhite AF yeni nesil bir aktif olduğu için koltuk altı kararmaları, bikini bölgeli kararmalarında çok rahat ve güvenli kullanabileceğiniz ürünlerden bir tanesi. Genelde leke kremler dediğim gibi hani bugün kullandım 10 yılda, 15 yılda, 20 yılda oluşmuş leke kremleri, leke rahatsızlığı bir kremi kullanmakla bir ayda, iki ayda geçecek bir durum değildir. Dolayısıyla biraz sabretmek gerekiyor leke tedavisinde. Biz en az bu tür ürünleri en az 6 ay düzenli kullanmayı öneririz. Ne zaman hani bunun sonuçlarını görmeye başlarız? Birinci ayın sonunda zaten etkisini görmeye başlarsınız. Ama sabah akşam özellikle kullanarak en az 6 ayda bu tür ürünleri tedavi edebilirsiniz. Çünkü kolay bir işlem değil leke tedavisi. Aynı zamanda içerisinde niasinamid, B grubu vitamin, çinko ve yine güneş koruma faktörü olarak 30 SPF bulunmaktadır. Dediğim gibi sabah ve akşam tüm yüze, boyuna ve ellerinize uygulayın. Hekimler genelde ne yapıyorlar bunun yanında? Mutlaka yaz olsun, kış olsun mutlaka 50 faktörlü bir güneş koruyucu öneriyorlar leke kremlerin yanında. Beraber kombine kullanıldığında işi biraz daha hızlandırmış oluyoruz. Bu anlamda bizim de Dermocade markasının güneş serisi de yine Lekeli ciltler için güneş serisi var. Benim de tavsiyem, biz leke kremi kullanacaksak şimdi tam başlama zamanı tedaviye bu ürünü düzenli olarak kullanabilirsiniz. Mutlaka yanında bir de 50 SPF'li, 50 faktörlü bir güneş koruyucu alabilirsiniz.